Avrupa Karate Şampiyonu milli sporcu Ahmet Yiğit Halıcı'nın aldığı bu başarıda büyük pay sahibi olan babası ve aynı zamanda antrenörü olan Yılmaz Halıcı, Ahmet Yiğit Halıcı'nın aldığı bu başarıyla ilgili mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu.
Karate antrenörüyüm. İki tane çocuğum var. Milli sporcu ikisi de. Biri Ahmet Yiğit, biri de A takımda dövüşen Mert Halıcı. Biz 1986'da ben bu işe gönül verdim, başladım. 86'dan bu yana kendim de bu işi yapıyorum. Dolayısıyla çocuklarım da tabii dünyaya gelince onları da bu işe başlattık. Dolayısıyla antrenmanlara devam ettik. Çocuklar da başarılı oldu. Bir seviyeye geldik. Bu seviyede devam ediyoruz.
Yılmaz Hocam, yani diğer sporculara antrenörlük yapmak kolay ama kendi çocuğunuzu çalıştırmak nasıl bir duygu?
Şimdi kendi çocuğumu çalıştırmak biraz da farklı bir duygu tabii. Diğer çocuklarla beraber tabii çalıştırırken ayırt etmiyoruz ama tabii bir baba anne pozisyonuna girdiğin zaman her zaman ne diyorsun? Başarılı olmasını istiyorsun kendi evlatlarında diğer çocuklar gibi ve bunlar da başarılı oluyor o konuyla ilgili. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Daha önceden Tatami Spor Kulübü'ndeydik. Sonra Büyükşehir Belediye'ye geçtik. Çocuklar bir yol alınca. Dolayısıyla orada antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Oradaki antrenörlerimizin gözetiminde antrenmanları yapıyoruz. Dolayısıyla antrenmanımız bitince de eksiklerimizi kendimiz çocuklarımla beraber tamamlıyoruz. Bizim evimizde bile bir tatamimiz var. Evimizde de geliyoruz, yine ayrıyeten çalışıyoruz. Orada da çocukların eksiklerini gidermeye çalışıyoruz. Çalışınca başarıya ulaşıyoruz. Eğer tek antrenmanla da olacak iş değil bunlar. Tabii ki çalışıyoruz hep beraber ve başarıyı elde ediyoruz. Büyük oğlum A takımında, bu da B takımında, Ahmet Yiğit de B takımında yarışıyor. İşte burada bir ilk önce şey sürecini sorarsanız, Avrupa sürecini, Ankara'ya gittik. Ankara'da Türkiye şampiyonu oldu Ahmet Yiğit Halıcı. Avrupa şampiyonasındaki elemelere girdi. Orada da bir çıktı. Milli takıma seçildi. Milli takımda ortalama bir 25 gün kamp yaptık Dedeman Otel'de. Bu kamp sürecinde de Büyükşehir Belediyesi bize bütün imkanları sağladı. Evet. Bütün milli takım orada çalıştı. Sağ olsun İbrahim Başkanımız bu konuda çok yardım etti. Dolayısıyla gittik Avrupa'ya, Bielsko'ya gittik. Orada maçlarımız başladı. Ahmet ikinci günü maça çıktı. Tüm rakiplerini yenerek finale çıktık. Bir gün sonra da final maçına çıktık. Azerbaycanlı sporcu yenerek Avrupa şampiyonu oldu Ahmet Yiğit Halıcı. Burada 7 madalya aldı ülkemiz. Ahmet Yiğit tek altın aldı orada. Diğer arkadaşlarımız da 2 tane ikincilik var. Diğerleri de üçüncü oldu.
Başarılı oldu milli takımımız bu konuda. Ondan sonra döndük geldik ülkemize.
Peki hocam, bir antrenör olarak, bir baba olarak evladınızı ülkemizi temsil etmesi, orada İstiklal Marşımızı okutması, o anki duygularınız ne oluyor? Nasıl bir sevinç yaşıyorsunuz? Biraz çok kısa olarak ondan da bahsedebilir miyim?
Şimdi benim zaten bütün amacım ülke dışında çocuklarımın bir tanesinin İstiklal Marşı'nı okutmaktı. Ve bu amaca ulaştım ben. En çok istediğim buydu. Ve Avrupa'da Ahmet Yiğit okuttu bunu. O konuyla ilgili çok gururluyum ve mutluyum. Yani bilinmeyecek bir duygu. İnanın gözlerim yaşardı orada. Oğlum o milli takım çıkıp kürsüde milli marşımızı okutunca.